Herkese selam, ben Sibel. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım hepiniz çok sağlıklı ve iyisinizdir. Söylemeden geçemeyeceğim. Bugün bir makyaj yaptım. Hatta eyeliner bile sürdüm. Bugün böyle bir yapasım geldi. Çünkü makyaj yapmadıkça insan makyaj yapmayı unutuyor. Neyse, konuma döneyim. Bugün en sevdiğim cilt bakımı içeriklerinden biri olan ve kullanmaya uzun zamandır başladığım ve devam ettiğim bir içerikten bahsedeceğiz. Arbutin. Hemen videoya geçelim. Videoya geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim zilini açarsanız çok sevinirim. Beni Instagram adresimden de takip etmek isterseniz videonun açıklamalar bölümüne her zaman bırakıyorum. Öncelikle Arbutin'in neyden üretildiğinden biraz bahsedeyim. Arbutin, ayı üzümü ve yaban mersininden elde edilerek üretilen bir cilt bakım ürünü. Yaban mersini uzun yıllardır Avrupa ve Kuzey Amerika'da bir ilaç olarak kullanılıyormuş zaten. Modern antibiyotiklerin üretilmesinden önce zaten yaban mersini bilinen birkaç antimikrobiyal ilaçtan biriymiş. Bu bilgilerin hepsini kendi araştırmam ve e, okuduğum makaleler sayesinde edindim. Buradan da o yüzden e, derleyip toplayıp size aktarıyorum. Aklımda kalanların hepsini söylemeye çalışacağım. Şöyle bir şey, aslında normalde video çekerken ya da bir içeriği anlatırken önden bir sunum hazırlardım kendime. Bunda öyle yapmadım ve zaten videoyu başlamadan önce nasıl başlayacağım, nasıl konuşacağım diye biraz tereddütte kaldım. Ama konuştukça, alışınca okuduklarım da aklıma geliyor. Öyle bir yapım var benim de. Hani bilgileri okuduktan sonra uzun zaman okumayıp onunla alakalı bir cümle bile söylemiş olsam devamı hemen geliyor. Hemen hatırlıyorum. O yüzden biraz karma olacak. Kusura bakmayın. Kullanım olarak cilt bakım rutinlerinde çok çok fazla uzun yıllardır kullanılan da bir ürün. Ülkemizde de zaten uzun zamandır kullanılıyor. Ben henüz YouTube'a başlamadığım zamanlarda, Ordinary'yi keşfettiğim zamanlarda ilk Ordinary ile başlamıştım. Onunkini de çok sevdim. Geçen H A B H A peelingini söylediğim markanın, The Pure Solutions markasının arbutinini kullanıyorum ben. Yani bu ürünleri alıp stok yapmıyorum genelde. Mesela bu arbutin içerisinde çok az miktarda kaldı. Bunu böyle kullanımını artık iki üç gün kala, böyle iki üç kullanımlık kaldığı zaman sipariş edip öyle istiyorum. Genelde öyle yapıyorum. Çünkü stok yapmıyorum. Yani bu tarz serum ürünlerde stok yapmamayı tercih ediyorum. Bozulabiliyor, oksitlenme yapabiliyor. O sebepten ben böyle tek tek alıp kullanmayı daha çok seviyorum. Jeunesse diye bir markanın da kullanmıştım arbutinini.
O da sanırım Eve Shop'larda bulunuyor. O da güzel bir ürün. Yani fiyat performans ürünü o da. Uygun fiyatlı. The Pure Solutions da ondan bir tık yüksek fiyatlı ama The Pure Solutions fiyat ve performans olarak oldukça başarılı bulduğum markalardan. Zaten size daha önce de söylemiştim. Bu ürünün böyle damlalıklı bir formülü var. Hatta şöyle elimin üzerinde göstereceğim. Bu şekilde jel formda. Böyle ilk sürdüğümüzde böyle bir aydınlık his veriyor. O aydınlık hissi çok seviyorum ben. Yani cilt bakımını dolu dolu yapmış hissi veriyor bana. Cilt tarafından biraz çabuk emildiği söyleniliyor. Mesela ciltte hemen bir kuruluk hissi yaratıyor. Sürdükten hemen sonra bir emiliyor gibi. Ama aslında zor emiliyor cilt tarafından. Cilt tabakası tarafından, cilt katmanı en üstte bulunan bu katman tarafından kolay emiliyor. Aslında içeriye daha zor nüfus ediyor. Çünkü arbutin kullandığım zamanlarda çoğu güneş kremim cilde yediremiyorum ben. Belirli bir süre beklemem gerekiyor. Arbutin üzerine güneş kremi değil de normal nemlendirici kullanıp güneş kremi kullansam bile bu şekilde oluyor. Yani bir tek Missha'nın bu Power Black'i. Zaten ben de öyle çok fazla bir güneş kremi skalam yok benim. Bir Missha var, Cosmetin var. İşte Vlab Kozmetik'in var. Vlab Kozmetik'in ve Cosmetin güneş kremlerini kullandığım zamanlarda arbutin üzerine o biraz böyle beyaz bir kalıntı bırakıyor. Cildi soyar gibi bir hissiyatı var. Onun yanı sıra Missha'yı kullandığım zaman öyle bir hisse kapılmıyorum. Belki güneş kreminin kalitesinden ötürü olmuş olabilir. Bu arbutinle alakalı da olmayabilir. Arbutin benim en sevdiğim cilt bakım ürünlerinden birisi. Yani öyle kullanıp hemen bıraktığım ürünlerden değil. Mesela çoğumuz şöyle düşünüyoruz. İşte kullandım bir ay, iki ay bir etkiye yol açmadı. O yüzden ben bunu kullanmayayım. Başka bir ürüne geçeyim. Oradan oraya, oradan oraya, o üründen bu ürüne. O gerçekten çok yanlış. Tabii benim de böyle cilt bakım rutinlerimde değiştirdiğim, mesela özellikle böyle yağ bazlı temizleyicimi bugün Isana kullanıyorsam yarın Nivea kullanıyorum. Öteki gün Heimish kullanıyorum. Bu şekilde yaptığım oluyor. Yağ bazlı temizleyici, su bazlı temizleyici de bu şekilde yapıyorum. Ama böyle krem formunda ürünlerde ya da serum ürünlerde belirli bir süre kullanmayı ben daha mantıklı buluyorum. Çünkü şimdi arbutin zaten çok zor bir içerik. Ben onu söyleyeyim. Yani mesela H A, B H A gibi böyle üç beş kullanımda etki gösterecek bir ürün değil. Arbutin uzun süre kullanımda etkisini görebileceğiniz bir ürün. En az, benim yine kendi şahsi fikrim olarak söylüyorum, iki ay. En az iki ay kullanmak gerekiyor. Şimdi arbutinin zaten cilt yüzeyindeki bu hassasiyet, kızarıklık. Mesela ben çok kuru ciltliyim. Yağlı cilt, karma cilt olabilirsiniz. Ben suyla çok fazla anlaşamıyorum. Bir o kadar da seviyorum aslında.
Mesela duş almayı, elimi yüzümü yıkamayı falan çok seviyorum. Yani hepimiz seviyoruz temizliği. Ama şöyle bir şey var. Yüzümü yıkadıktan sonra gelip kurutunca böyle bir kızarıklık oluşuyor ciltte. Özellikle sivilce çıkardığım yerlerde kızarıklık oluşuyor. Zaten sivilcelerim hep kızarık kızarık olur. Bu ürünü yaklaşık H A B H A'yı kullandığım zamandan beri, yanlış hatırlamıyorsam bir buçuk iki ay kadar oluyor Arbutin kullanalı. Yani bu ürünü kullanalı, The Pure Solutions markasını. Daha önceden Jeunesse'inkini kullanıyordum. Onu denemeye başlamıştım o zamanlar. O bitince The Pure Solutions'a geçtim. Aslında beni The Pure Solutions'la tanıştıran Arbutin oldu. Başta Arbutin'i almıştım. Daha sonra H A B H A'yı aldım. Bu benim ikinci şişem. Fakat ben sabah akşam kullanıyorum. O yüzden çok çabuk bitebiliyor. Zaten jel yapıda bir formülasyonu olduğu için, o yüzden cilt tarafından çabuk da emildiği için ben üç damla falan kullanıyorum. Zaten arkasında da o şekilde yazıyor. Hemen arkasında kısaca okuyayım. Cilt tonu eşitsizliklerinin giderilmesine yardımcı olur. Düzenli kullanımla daha canlı ve parlak bir cilt görünümü elde etmeyi destekler diyor. Cilt temizliğinin ardından gündüz ve gece rutininde yüzünüze üç damla uygulayın. Arbutin sivilcelenmeye bağlı olarak oluşan cilt lekelerinde, yine güneşin getirdiği zararlı ışınlarla oluşan cilt lekelerinde ve yaşlanmaya bağlı olarak oluşan cilt lekelerinde, cilt tonu eşitsizliklerinde, kızarıklıkta, hassasiyette en önemli rolü oynayan içeriklerden birisi arbutin. Benim arbutini bu kadar çok sevmemin sebebi, benim cildimde biliyorsunuz çok da muhteşem bir cilde sahip değilim. Bugün böyle e, makyaj yaptığım için bu şekilde böyle belki pürüzsüz gözüküyordur ama öyle değil. Yani hiçbirimizin öyle değil açıkçası. Yine herkesin bir problemi var ciltle alakalı. Benim de böyle anlamsızca birden böyle çıkan sivilcelerim oluyor. Muhtemelen çok su içmediğim için, hatta bu aralar çok zorluyorum. Yani normalde su içiyorum ama bu kış mevsimine girdiğimiz zamandan beri su içmeyi resmen unutuyorum diyebilirim. Genelde bitki çayları çok tükettiğim için su içmeyi unutuyorum. Buna bağlı olarak da vücudum susuz kaldığı için de bunun oluştuğunu düşünüyorum açıkçası ben. Cildin nem oranı için, cildin güzelliği ve parlaklığı için gerçekten su çok önemli. Onu söyleyeyim. Kendime de tavsiyem ama bir türlü yapamıyorum. Neyse, konunun çok dışına çıktım. Şimdi arbutin söylediğim lekeleri en aza indirmek ve nötr şekle getirmek için cildinizi cilt üzerinde çok iyi çalışma yapıyor. Bu H A B H A kullandığınızda, C vitamini kullandığınızda, yine niasinamid içerikli ürünler kullandığınızda hepsiyle en iyi anlaşan içerik arbutindir. Yani H A B H A'de size H A B H A kullanıyorsanız C vitamini kullanmayın, niasinamidi ara vererek kullanın falan dediğimi hatırlıyorsunuzdur.
Bu Arbutini bütün içeriklerle kullanabilirsiniz. En sevdiğim yönü de o. Çok hafif bir içerik ama çok uzun vadede ciltte etkisini görebileceğiniz bir içerik. Dediğim gibi benim cildim çok sivilceli olduğu için benim en sevdiğim yönü o. Kızarıklığımı çok iyi yatıştırıyor ve daha önce de belirtmişimdir size muhakkak. Şu köşelerde bazı ten gruplarında koyuluklar oluşur. Burun kenarlarında, dudak kenarlarında. Benim de o şekilde. Ne kadar çok korusam da Arbutin'le onların açıldığını gözlemledim. Onun yanı sıra söylemem gereken şu var. En önemli. Belki size hep söylüyorum, sıkılıyorsunuzdur belki her videoda duyduğunuzda. S P F'i kullanın. Yani S P F gerçekten çok önemli. Cildinize uygun, bütçenize uygun bir güneş koruyucu muhakkak kullanın. Sabah akşam kullanın. Bu aydınlatma ışıkları, dışarıdan gelen zararlı ışıklar. Yani bir tek güneş U V ışını yaymıyor arkadaşlar. Elimizdeki telefonlar, ortam aydınlatma ürünlerinin hepsi U V ışını yayıyor. O yüzden arbutin kullanırken güneş kremi kullanmaya da çok çok özen göstermelisiniz. Arbutin kullanırken lekeleri açmak için uğraşırken bir yandan güneş kremi kullanmayıp o lekelerin daha çok cilde yayılmasını istemezsiniz herhalde. O yüzden arbutin kullanırken muhakkak güneş kremi kullanın. Normalde zaten kullanın ama arbutin kullanırken ekstra dikkat etmenizi öneririm. Eğer bana soracak olursanız arbutin hangi markanın arbutinini kullanabilirim diye, en üst seviye önerebileceğim The Pure Solutions markası. Tabii ki de Ordinary'de çok muhteşem bir marka. Arbutini çok güzel bir marka. Benim de daha önce kullandığım ama maalesef fiyatları çok yükseldiği için şu ekonomide onu alın diyemeyeceğim gerçekten. Ona muadil zaten The Pure Solutions markası var. The Pure Solutions markasınınkine bakabilirsiniz. Geçen baktım indirimde yüz on üç T L'ye kadar bile düşebiliyor. İndirimi yakalarsanız bunu deneyimleyin derim. Onun yanı sıra Sibel o da bana çok yüksek gelir onu da alamam diyorsanız en uygun kullandığım ve sevdiğim marka Jeunesse markası. Onu da Eve Shop'lardan bulabilirsiniz. Onun da indirimde seksenli bir fiyatı vardı yanlış hatırlamıyorsam. Ben o fiyatı almıştım. Arbutin önerilerim de bu şekilde. Tabii ki de arbutin içerikli cilt bakım kremleri falan da var. Onlara da bakabilirsiniz. Ben daha önce hiç arbutin içerikli bir cilt bakım kremi kullanmadım. Kullananınız varsa yorumlarda belirtin nasıl bir etkisi olduğunu. Bütün kafamdaki engin bilgileri verdikten sonra gelelim benim cilt bakım rutinime. Arbutin içeren cilt bakım rutinime. Normalde günlük olarak sabah uyandığımda yağ bazlı temizleyiciyle cildimi temizliyorum. Daha sonrasında su bazlı bir temizleyiciyle cildimi temizliyorum. Sonrasında cilde uygun bir tonik. Toniği biraz cildim emdikten sonra arbutini sürüyorum. Daha sonra göz çevresi kremini sürüyorum. Daha sonra bir cilt bakım kremi kullanıyorum. Cilt bakım kremim cilt tarafından emildikten sonra güneş koruyucumu sürüyorum. Ve cilt bakım rutinim bitmiş oluyor. Gün içerisinde güneş kremimi tazeliyorum üç dört saatte bir. Pazar günü Benim H A B H A günüm, asit günüm. Ben haftada üç defa kullananı da gördüm, iki defa kullananı da gördüm. Ben cildimi çok fazla irite etmek istemediğim için, haftada bir kullanımı daha doğru bulduğum için ben bir defa kullanıyorum. Geliyorum, cildimde makyaj varsa makyajımı çıkarıyorum. Yağ bazlı temizleyiciyle tekrar temizliyorum. Ondan sonra su bazlı temizleyiciyle temizliyorum. Daha sonrasında yine H A B H A'yı kullanıyorum. on ya da on iki dakika kadar bekliyorum. Ondan sonra H A B H A'yı cildimden arındırıyorum. Sonrasında bir tonik kullanıyorum. Normalde gün içerisinde Face Lab'i kullanırım ama pazar günü Face Lab'i kullanmıyorum. İçerisinde asit barındırdığı için onu kullanmıyorum. Ama normal bir tonik kullanıyorum. Normalde Diadermine'in kullanıyorum. B Beauty'ninkine de başladım. Yine Garnier'in de var toniği. Onlardan birini kullanıyorum. Sonrasında arbutinimi sürüyorum. Daha sonrasında nemi ciltten aldığım için bir nem takviyesi yapıyorum. Nemlendiricimi sürüyorum. Genelde yorgunluk karşıtı yoğun onarıcı bir cilt bakım kremi kullanıyorum. Bu aralar Dene Bunu'dan aldığım Jove'inkini kullanıyorum. En son güneş koruyucumu kullanıyorum. Yine biraz bekledikten sonra yatmadan hemen hemen bir yarım saat kadar önce cildime uygun, o an cildimin istediği bir uyku maskesi kullanıyorum. H A, B H A ve arbutin rutinim de bu şekilde. Normal olarak arbutini günlük iki defa kullanıyorum. Sabah ve akşam rutinlerinde muhakkak kullanıyorum. Ben faydasını gördüm. Eğer siz de kullandıysanız, önerdiğiniz bir marka varsa, kullanıp memnun kaldığınız bir ürün varsa, arbutin içerikli bir bakım kremi varsa yorum kısmında belirtebilirsiniz. Bu şekilde fikir alışverişleriyle birbirimize yardımcı olabileceğimizi düşünüyorum. Benim arbutin ile alakalı bildiklerim, araştırdıklarım, okuduğum makaleler bu şekildeydi. Benim eksik söylediğim, yanlış söylediğim ya da unuttuğum bir şey varsa yorum kısmında belirtebilirsiniz. Merak ettiklerinizi iletişim linkinden bana ulaşarak sorabilirsiniz. Videom bu şekildeydi. Umarım severek ve beğenerek izlemişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Beni Instagram adresimden de takip etmek isterseniz videonun açıklamalar bölümüne her zaman bırakıyorum. Güzel ve mutlu videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.